Evet, ardışık sayıların toplamı arkadaşlar. Bakın burada birkaç tane formülüm var. Bunları maalesef ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar kesinlikle. Çünkü matematiğin son konusuna kadar bu formüllerin hepsini kullanacağız arkadaşlar. İlk formülümüz 1'den n'e kadar sayıların toplamı Gauss yöntemi. Nedir? Son terim, son, bakın son terim, son sayı. Son terimin bir fazlasıyla çarpıyorsunuz, 2'ye bölüyorsunuz. Sistem bu. Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. Eğer çift sayılar varsa arkadaşlar son terimin yarısını alıyorsunuz. Son terimin yarısını aldıktan sonra bir de bir fazlasıyla çarpıyorsunuz. Sadece bu. Tamam mı? 2'ye bölmek falan filan yok. Bu ne? Çift sayıların toplamı varsa eğer ve nereden başlamak zorunda? 2'den başlamak zorunda. Bu formüllerde bakın. Üstteki formülüm 1'den n'e kadar sayıların toplamı 1'den başlamak zorunda. Alttakinde ise 2'den başlamak zorunda. Çünkü çift sayılar, pozitif çift sayılar için geçerli bir kural bu. Pozitif çift sayılar da biliyorsun nereden başlıyor? 2, 4, 6, 2'den başlayarak bu şekilde devam ediyor. Son terimi ne yapıyoruz? Yarısını alıyoruz ve yarısının bir fazlasını alıyoruz. Sonra tek sayıların formülü ise biraz daha değişik arkadaşlar. Tek sayılar biliyorsun, pozitif tek sayılar nereden başlıyor? 1'den başlıyor. 1, 3, 5, 7, 9 vesaire bu şekilde ilerliyor. Nereye kadar geliyor? 2n-1'e kadar. Son terimi 2n-1'e eşitliyorsunuz. Buradan n'i bulup bu n'in karesi arkadaşlar sizin cevabınız oluyor. Tamam mı? Tek sayılardaki formül bu. Şimdi sorularda daha iyi anlayacaksınız eminim. Tamam mı? Şu terim sayısı formülü ve ardışık sayıların toplamı. Bakın burada terim sayısını bir kere bu terim sayısı formülünü bilmeden arkadaşlar bu ardışık sayıların toplamını bulamazsınız maalesef. Şöyle burada arkadaşlar yukarıdaki formüller bakın kural neydi? Birden başlamak zorunda. Kural neydi? Ardışık çift sayılar olmak zorunda ve 2'den başlamak zorunda. Sonra kural neydi? Tek sayılar olacak. Birden başlamak zorunda. Hani burada ikişer ikişer artmak zorunda falan falan. Abi illa bu şekilde mi olmak zorunda bu ardışık sayılar? Hayır. Belki beşer beşer artacak. Belki onar onar artacak. Belki dörder dörder artacak. 4 ile bölünen sayılar olacak vesaire. Hani o yüzden farklı ardışık sayıların toplamını bulmak için de şu aşağıdaki formülü uygulayacağım. Ama aşağıdaki formülü uygulamadan önce öncelikle terim sayısını bulman gerekiyor. Terim sayısını şu şekilde buluyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Yani burada ortak fark, artış miktarı vesaire artık ne dersen, tamam mı? Ve artı 1'i eklemeyi kesinlikle unutmuyorsun. Çünkü son terimden ilk terimi çıkarttığınız zaman arkadaşlar şu ilk terimi yutmuş oluyorsunuz çıkarttığınız zaman. O ilk terim dahil olduğu için tekrar eklemek amacıyla ne yapıyorum? Artı 1 ekliyorum terim sayısını bulurken.
Şimdi bu ardışık sayıların toplamını belli bir düzenle ardışık sayılar verebilir size. 3'er 3'er 5'er 5'er az önce söylediğim gibi. Bu terimlerin toplamını da arkadaşlar ilk terimle son terimi topluyorsunuz, 2'ye bölüyorsunuz. Bu şekilde aslında sen neyi bulmuş oluyorsun biliyor musun? Ortalamalarını bulmuş oluyorsun. Ortalamasını bulduktan sonra ortalama demek yani her sayıyı o ortalamaya eşitmiş gibi düşünebilirsin. Bunu arkadaşlar terim sayısıyla yani tane sayısıyla çarptığınız zaman size bu sayıların toplamını veriyor. Bakın mesela çok basit bir örnek vereceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5'in toplamını bulalım, tamam mı? Çok basit. Bakın formülün mantığını uygulayalım arkadaşlar. Ortalama demek aslında ortadaki sayı demek. Ardışık sayılarda anlatmıştım. Terim sayısı, tane sayısı. Eğer tek sayıysa bak kaç tane sayı var burada? 5 tane sayı var. Ortadaki terim aslında bana neyi veriyor? Ortalamayı veriyor. Ortalama. Ha, o zaman bunların ortalaması kaçmış? Formülü yerine yazacak olursak 3. Kaç tane sayı var bu şekilde? 5. O zaman toplamları kaça eşit oldu? 15. Bak istersen şöyle normal toplayalım. Gerçekten doğru mu yaptım? 1, 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 5 daha gerçekten 15 mi? Evet 15. İlk terim artı son terim bölü 2 ile neyi buluyormuşum? Ortalamayı. Ha, yani ortalama demek aslında hepsi 3'e eşitmiş gibi düşünmen demektir, tamam mı? Hepsi 3'e eşit olduğunu düşünürsek 5 tane 3'ten ne olacaktır? 15 olarak bulunacaktır. Formülün mantığı aslında bu. Haydi bakalım sorulara başlayalım. Ha, birden başlıyor. Birer birer artarak gidiyor. Neydi formül? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. O zaman sadeleştirelim. Buradan 20 geldi. Hop, buradan da 820 gelecektir cevabım. Tamam mı? Geçtik diğer soruya. Abi 20'den başlayarak 40'a kadar gidiyor. Ha. Yalnız burada Gauss yöntemini uygulayamıyorum. Öyle değil mi? Yani birden başlaması gerekiyordu. Birer birer artıyor sayılar ama birden başlamıyor ki. Ha. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Benim o zaman ne yapmam gerekiyor? Şu alttaki formülü uygulamam gerekiyor. Abi gerek yok. Ben sana çok kolay bir şey söyleyeceğim bak. Burada arkadaşlar formülü uygulayabilmem için, Gauss yöntemi uygulayabilmem için burada sayının ne olması gerekiyordu? Abi birden başlaması gerekiyordu. Birer birer artarak gitmesi gerekiyor. Yani birden 19'a kadar sayılar olsaydı, ben bunları eklemiş olsaydım, burası ne olurdu? Birden 40'a kadar sayılar olurdu. Ben hayali olarak birden 19'a kadar o sayıları ekliyorum Gauss yöntemini kullanabilmek için. Abi eklediysem tekrar ben bunları ne yapmak zorundayım? Çıkartmak zorundayım. Çünkü burada bir denklem yok arkadaşlar. Denklemin her iki tarafına bir şeyler ekleyemem. Öyle değil mi? Denklem yok çünkü. O zaman ben bir şey ekliyorsam tekrar onu çıkartmalıyım ki sonuç değişmesin. O zaman hayali olarak 1'den 19'a kadar sayıları gördüğün gibi sol tarafa yazdığım gibi ekledim.
Ama tekrardan ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Bu şekilde bak bu şekilde ben neyi elde ettim arkadaşlar? Sol tarafta 1'den 40'a kadar sayıların toplamını elde ettim. Neydi formül? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. Sonra aradaki işaretim eksi. Bak ben bu hayali olarak 1'den 19'a kadar sayıları eklemiştim ya. Ben bunu ne yapmalıyım? Tekrardan çıkartmak zorundayım. O zaman çıkartacak olursak arkadaşlar 1'den 19'a kadar sayıların toplamı. Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2'yi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Formüle uygun olsun diye ekledim ve sonra çıkarttım. Buradan ne geliyor arkadaşlar? 410 geldi. 190 çıkartacak olursam buradan da cevabım ne gelecektir? 220 olarak bulacağız. Haydi bakalım devam. Şimdi bak bu çift sayılarla ilgili şu formül vardı ya. İşte son terimin yarısını alıyorsun, sonra bir fazlasını alıyorsun. Bunu ezberleyemeyen arkadaşlarım için başka bir yöntem daha göstereceğim. Burada abi sayıların hepsi dikkat edersen 2'nin katı sayılar. Abi 2 parantezini alırsam burada 2 dediğin şey 2 çarpı 1 olduğu için 1 kalır. 4 dediğin şey 2 çarpı 2 olduğu için 2 kalır. 6 dediğin şey 2 çarpı 3 olduğu için 3 kalır. Öyle değil mi? 50 dediğin şey 2 çarpı 25 olduğu için hop buradan nereye kadar gelecek? 25'e kadar gelecek. Öyle değil mi? O zaman 2'yi yazalım. Bak şurası hangi formül oldu? Aa, Gauss yöntemine dönüştü bu. Neydi formül arkadaşlar? 1'den 25'e kadar sayıların toplamını nasıl buluyorduk? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. Ha, bak bunlar ne oldu? Sadeleştiler. Buradan da cevabım ne oldu? 650 olarak bulunacaktır. Evet, devam ediyorum. Geçtik diğerine. Ne diyor bize? 10'dan 50'ye kadar. Ha. Bak şimdi yine çift sayılar var arkadaşlar. Ben burada şey yapamaz mıyım? Yine az önceki formülümü uygulayamaz mıyım? 2 parantezini alsam. Bu 2 çarpı 5 olduğu için 2 parantezini aldığım zaman 5 geldi. Sonra 2 çarpı 6'dır. Bu öyle değil mi? 6 geldi. Bu 2 çarpı 7 olduğu için 7 geldi falan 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 bla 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 bla. Nereye kadar? 50 dediğin şey nedir? 2 çarpı 25'tir. O zaman 25 geldi. Ha, burada o zaman arkadaşlar Gauss yöntemini kullanabilirim. Yalnız ne olması gerekiyordu Gauss yönteminde? Birden başlaması gerekiyordu. Abi burası birden başlamamış ki. Ha, o zaman ben ne yapacağım? Hayali olarak 1, 2, 3 ve 4'ü ekleyeceğim. Ve tekrar bunu ne yapmam gerekiyor? 1, 2, 3, 4'ü çıkartmam gerekiyor. 2'yi yazdık arkadaşlar. Bu parantezin içi ne oldu? Bak şimdi güzel kardeşim buraya kadar ne oldu?
1'den 25'e kadar sayılar olduğu 1'den 4'e kadar sayıları tekrar ne yapacağım? Çıkartacağım. 1'den 25'e kadar sayıları toplayacak olursak neydi? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2 yapacağız. Ama ne yaptım? 1, 2, 3 ve 4'ü eklediğim için tekrardan ne yapıyorum? Çıkartıyorum. 2 dışarıda kalsın. Şurayı sadeleştirecek olursam buradan ne gelecektir arkadaşlar? 13 gelecektir. Öyle değil mi? Sadeleştirecek. O zaman ne oldu? 25 çarpı 13'ten de cevabım ne gelecektir? 325 geldi ama yan tarafta bakın dikkat ederseniz ne var burada? 4, 7 ve 10. 10 çıkartmam gerekiyor. Buradan 2 çarpı 315 mi olacaktır? Buradan da cevabım 650 olarak bulunacaktır güzel kardeşim. Bunu istersen terim sayısını bulup terim sayısından ortalamayla çarpıyorduk ya terim sayısını. O en alttaki formülü, 5. formülümü, şu formülümü uygulayabilirsin. Hangisi kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. Mesela burada. Ben burada ne yapmak zorundayım arkadaşlar? Mecburen ne yapmak zorundayım? Bu en alttaki formülü uygulamak zorunda mıyım diye düşünüyorum. Ama tek sayılarla ilgili formülü biliyorum ben. Evet. Tek sayılarda ne yapıyorduk formülüm ben neydi? Formülümü hatırlıyorum. Son terimimi 2n eksi 1'e eşitliyordum. Son terimimi 2n eksi 1'e eşitleyip bu n'i buluyordum. Sonra n'in karesi benim cevabımdı. O zaman son terim bak 29'u. 29'u 2n eksi 1'e eşitliyorum. Buradan n'i bulacağım. At eksi 1'i karşıya güzel kardeşim. Artı 1 olarak geçsin. 2n o da eşittir 30 olsun. Her iki tarafı 2'ye bölersem n buradan kaç oldu? 15 geldi. Cevabım neydi? N kareydi. Yani 15'in karesinden cevabım 225 olarak bulunacaktır. Tek sayılarda bu şekilde yapabilirsiniz. İstersen terim sayısı formülünden de yapabilirsin. Hiç fark etmez güzel kardeşim. Bak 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 ne vermiş bize? 10'dan 95'e kadar gidiyor. Abi sayılar çok güzel. Çünkü neden? 5'in 2 katı, 5'in 3 katı, 5'in 4 katı, 5'in 19 katı. Ha. O zaman ben burada 5 parantezini alabilirim. 5 parantezini alırsam 2 artı 3 artı 4 artı falan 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 falan. Nereye kadar gidecek? 19'a kadar gidecek. Öyle değil mi? Tamam. 5'i yazdık. Şimdi abi burada ben Gauss yöntemini uygulayacağım ama burada ne yok? 1 yok. O zaman 1 eklerim, tekrar da 1 çıkartırım. Ha, tamam, bu şekilde 1'den 19'a kadar sayıların toplamı oldu. Neydi? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2 olacaktır. Öyle değil mi? Ama şu eksi 1'i de ne yaptım? 1 ekledim. Tekrar 1 çıkartıyorum Gauss yöntemini uygulayabileyim diye. 2 ile bunu sadeleştirecek olursam 10 geldi. Buradan 5 çarpı 190 eksi 1'den 189 gelecektir.
5 ile de 189'u çarpacak olursak arkadaşlar buradan da 945 gelecektir cevabım. Evet. Geçtik diğerine. Bakın. Eşitliğini sağlayan kaç farklı AB değeri vardır? Bu önemli bir konu bizim için. Neden önemli arkadaşlar? Bunu aslında temel kavramlarda da yine anlatmıştık ama şöyle. Burada arkadaşlar aslında ardışık bir sayıları ardışık bir şekilde terimler yakalıyoruz aslında, tamam mı? Şimdi burada kaç tane vardır diye sormuş bize. Bu eşitliği sağlayan A'ların B'lerin toplamını da bazen sorabiliyor bu tarz sorularda. Şimdi sistem şuydu. İlk önce ben burada A ve B'nin nasıl sayılar olduğunu bilmem gerekiyor. Nasıl sayılar arkadaşlar? Doğal sayılar. Ha, tamam. O zaman ne yapmak zorundayım? Sıfırdan başlatmak zorundayım ama hani burada doğal sayı olmak zorunda değil. Olmasa bile ben ilk önce ne yapıyordum? Denklemi sağlayacak şekilde arkadaşlar, denklemi sağlayacak şekilde kendimce değer veriyordum. Ben burada B'ye 0 verirsem A'ya kaç vermeliyim? 40 vermeliyim ki değil mi? 3 ile 40'ı çarpayım ki buradan 120'ye ulaşabileyim. Çünkü 0 ile bu ne olacaktır? B'ye gidecektir. Bu şekilde denklemi sağlayan ilk değeri bulduktan sonra ne yapıyordum? Büyük olanı çaprazındaki katsayı kadar azaltarak gidiyordum. Küçük olanı da çaprazındaki katsayı kadar artırarak gidiyordum. Büyük olanı çaprazındaki kadar azaltıyorum. Küçük olanı da çaprazındaki katsayı kadar artırarak gidiyorum. O zaman bu 3 3 artarak gidecek. 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı falan falan falan. Diğeri her seferinde 3 3 azalarak gidecek. 3 azalacak 35, 3 azalacak 30. Pardon, ne 3'ü ya? 5 azaltıyorum değil mi? 3 diyorum. 5 azalttım 35, 5 azalttım 30, 5 azalttım 25, 5 azalttım 20, 5 azalttım 15, 5 azalttım 10, 5 azalttım 5, 5 azalttım 0. 0'a kadar geleceğiz, öyle değil mi? Yani burada sadece A'yı bulman senin için yeterli. A'nın çünkü kaç tane değeri varsa otomatikman B'nin de o kadar değeri vardır. Burada benim için sınırlayıcı olan yine A ve B değerleridir. Yani A'yı sıfıra kadar getirdikten sonra durmak zorundasın. Çünkü neden? A ve B birer doğal sayıydı. Öyle değil mi? Bunu da 3 3 artırarak devam ediyorum. Bak bu şekilde 40'ı 0 denklemi sağlayan 35'e 3, 30'a 6, 25'e 9, 20'ye 12. 15'e 3 artırırsam 15 mi geldi? 3 artırırsam 18 mi geldi? 3 artırırsam 21 mi geldi? 3 artırırsam bu da ne geldi? 3 geldi. Bu şekilde arkadaşlar denklemi sağlayan kaç tane değerim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Toplamda 9 tane sıralı ikilim gelecektir. Sistem bu.
Haydi bakalım devam ediyorum. Şimdi bak böyle bir aritmetik dizi toplamı verildiyse arkadaşlar kesinlikle burada bir kural vardır. Ve ya kalkıp burada sana ne vermiş? Abi 1'den 2011'e kadar 2011 tane sayı vermiş. Burada yani sen kalkıp da 2011 tane sayıyı tek tek toplayıp çıkartmayacaksın. Burada bir kural yakalaman gerekiyor. Kuralı şu şekilde yakalayacaksın. Genellikle ikili ikili alacaksınız. Bakın tek sayıyla çift sayı aldığın zaman, yani çıkarttığın zaman bunları birbirinden ne geldi abi? Artı 1 geldi. Burada 2009'dan önce kim var abi? 2008 var. Öyle değil mi? Tek sayı ile çift sayı aldığın zaman sonuç ne geldi abi? Artı 1 geldi. Ha. Devamlı bu ikililerden her seferinde ne geliyor? Artı 1 geliyor. Yalnız şu 1'in yanında, şu tekin yanında bir de çift olması gerekiyor. Abi ben bunun yanına şu ikilileri bakın. İkili, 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 ikili yazabilmek için, yazabilmek adına şuraya ben 0 eklesem bir şey değişir mi? Bir şey değişmez. Öyle değil mi? Sonuç yine ne olacaktır? Birden 0'ı çıkartırsan 1 gelecektir. Burada amacım ne? Sadece seriyi bozmamak. Olay bu. Tamam mı? Şimdi peki her seferinde artı 1, artı 1, artı 1 geliyor. İkili ikili şöyle aldığımız zaman, ikili ikili aldığımız zaman her seferinde artı 1 geliyor. Peki. Arkadaşlar burada 0'dan 2011'e kadar kaç tane sayı var? 2012 tane sayı var. 2012 tane sayı var. Tamam, güzel. Peki ikili ikili gruplandırırsam bunun yarısı kadar grup yok mudur? Yani 1006 tane grup var. Abi her grubumdan her seferinde artı 1, artı 1, artı 1, artı 1 gelmiyor mu? Ha, o zaman ne oldu? 1006 tane artı 1 gelirse o zaman cevabım ne olacaktır? 1006 olacaktır. Olay bu. Sistem bu güzel kardeşim. İkili ikili aldığın zaman her seferinde böyle artı 1 gelir, artı 2 gelir, eksi 1 gelir, artık ne gelirse bunu ne yapacaksın? Hemen işleyeceksin. Evet. Burada bakın iç içe iç içe devamlı eksiler var. Ben burada eksiği içeriye dağıtacağım. Eksiği buraya dağıttım, sonra buraya dağıttım falan falan. Abi böyle bir şey olmaması gerekiyor. Böyle işin içinden çıkamam ki. Bakın. Şöyle. Burada kural yakalayabilmem için ikili ikili almam gerekiyor. Yine ikili ikili alacak olursam bakın sadece 1 ve parantezin içinde sadece 2 olsaydı. 2 tane olsaydı. 2 tane bu şekilde sayı olsaydı. Ne gelirdi cevabım? 1 eksi 2'den eksi 1 gelirdi. Öyle değil mi? Peki.
Sadece 4 tane sayı olsaydı bak ikili ikili aldım ya. Sadece 4 tane sayı olsaydı yani burası olsaydı sadece şöyle mi olurdu? 1 eksi 2 eksi 3 eksi 4. Öyle değil mi? Şöyle parantez bir tane daha parantez. Bu şekilde yani toplamda 4 tane sayı olsaydı diyelim. Ne olurdu? Şu eksiği içeriye dağıtacak olursam şu 4 taneyi ben yukarıya yazayım. Bu şekilde biraz zor olacak. Bu şekilde 4 tane sayı alsaydık. Tamam mı? 4 tane. Şimdi 3'ten arkadaşlar 4'ü çıkartırsak buranın parantezin içine geldi. Eksi 1 geldi. O zaman şöyle mi oldu? 1 eksi 2 eksi bu parantezin içine geldi. Eksi 1 geldi. Tamam. 2 tane eksi yanlara geldiği için burası ne oldu arkadaşlar? Artıya dönüştü. O zaman şöyle mi oldu devamında? 1 var. Eksi parantezin içine geldi. 3 geldi. Birden de 3'ü çıkartırsam buradan ne geldi? Eksi 2 geldi. Bakın 2 tane sayı olduğu zaman cevabım eksi 1 geldi. 4 tane sayı olunca eksi 2 geldi. Ha, o zaman ne yapıyor abi? Tane sayısının yarısının negatifi cevap. Neymiş? Tane sayısının yarısının negatifi cevabım. Ha. O zaman arkadaşlar burada kaç tane sayı var? 1'den 50'ye kadar gidiyorum. O zaman ne oldu? 50 tane sayı var. Abi 50 tane sayı varsa o zaman cevabım ne olacaktır? 50'nin yarısının negatifi. O zaman cevabım ne oldu? Eksi 25 oldu. Tamam mı? Bu şekilde ne yapacaksın bu sorularda? Kendince kural yakalayacaksın. Bu sorularda her zaman kural vardır arkadaşlar. Hemen böyle çaktırmadan yapıştıracaksın. Haydi bakalım geçtik. Ne diyor? Birden n'e kadar ardışık sayıların toplamı neymiş? Birden n'e kadar ardışık sayıların toplamı x'miş. O zaman şöyle yapalım mı? Birden n'e kadar sayıların toplamı. Bak 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı işte bla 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 x'e kadar sayıların toplamı neymiş arkadaşlar? Pardon, n'e kadar sayıların toplamı n'e kadar sayıların toplamı x imiş. Diğerinde ne diyor? 4'ten n'e kadar. Yani 4 artı 5 artı falan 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 falan. Nereye kadar gidiyor? N'e kadar sayıların toplamı da bu şekilde neymiş? Y imiş. Tamam mı? Ha, bak bir de aşağıda ne vermiş bize? X ve Y'nin toplamını vermiş. Abi sana ne diyor? X ve Y'yi topla diyor. Ben burada X ve Y'yi toplamam için ne yapmam lazım? Bunları taraf tarafa toplamam gerekiyor. O zaman ne yapacağız taraf tarafa toplamam için?
Direkt alt alta toplayacağım. Ama şöyle bir durum var. Bak alttaki ile üstteki aslında çok benzer ama ufak bir eksiklik var. Ne var? Abi 1 yok, 2 yok, 3 yok. Bu 1, 2, 3'ü de eklemiş olsam alttaki ile üstteki ne olur abi? Aynısı. Ama bak burada denklemin sol tarafına ben 1, 2, 3'ü ekliyorsam denklemin sağ tarafına da 1, 2, 3 eklemem lazım. Tamam. Şimdi taraf tarafa toplayabilirim. Bu şekilde ne oldu arkadaşlar? Birden n'e kadar sayıların toplamı geldi. Aşağıda da birden n'e kadar sayıların toplamı var. Ha. O zaman şöyle olmadı mı? Birden n'e kadar sayıların toplamı. Tamam, hatırlıyorum bunu. Neydi bu? Gauss yöntemi miydi? Evet. O zaman ne yapmam gerekiyor? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2 yapacağım. Yalnız bundan kaç tane var gördüğün gibi? Aynısından kaç tane var? 2 tane olduğu için benim ne yapmam lazım? 2 ile çarpmam gerekiyor. Öyle değil mi? Peki 2 tane oldu değil mi? Aynısından 2 tane oldu. Sağ tarafta ne var arkadaşlar? X artı Y artı 6 var. Şu ikiler birbirlerini götürsünler. Bu şekilde ne geldi? N çarpı n artı 1 geldi. Abi X ve Y'nin toplamı zaten şey değil miydi? Bak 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 bak. 150 idi. O zaman sağ tarafın tamamının toplamı ne oldu? X ve Y'nin toplamı 150. 6 da yan tarafta var. O zaman burası 156 oldu. O zaman hangi iki ardışık sayının çarpımı 156'dır diye düşünüyorum. 12 ile 13'ün çarpımı. O zaman n ne oldu? N 12 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Olay bu. Haydi bakalım.